Ah ne güzel. Sonunda şehre geldik. Artık pirinç lapası yememize gerek yok. Günlerdir ağzımda tat kalmadı. Taze, sıcak ve sulu yemek yemek istiyorum. <laughs>
Tamam.
Bir şey mi oldu Cin?
<laughs> Hayır. Acıktığımdan olmalı. Bu yüzden sanki enfes kokular alıyorum.
<laughs>
Gidip yiyelim.
Tamam o zaman. Ne bekliyoruz?
Siz gidebilirsiniz.
Baş üstüne.
Ha, majesteleri.
Muhafız Han nasıl?
Durumu hala ağır. Elimdeki ilaçların en iyilerini kullandım ama ateşi hala düşmedi. Önümüzdeki bu 2 gün çok önemli. İyileşmesi için dayanmalı. Neyse ki muhafız genç ve güçlü bir adam. Nabzı sürekli kontrol ediyorum. Her ne kadar zayıf olsa da ben iyileşeceğini düşünüyorum. Muhafızan görevine son derece sadık biri. O kılıç darbesi Lady Lee'yi yaralamış olsaydı korkarım ki sonu...
Yaşamak ya da ölmek umurunda değildi. O bedenini Lady Lee'yi korumak için kullandı. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Hekim Zeng, Muhafız Han'ı iyileştir.
Majesteleri.
Bir ihtiyaç olursa bana bildireceksin.
Emredersiniz.
Kardeşçin, bu genç yaşta böyle bir iç gücün var. İleride çok daha iyi olacaksın.
Bugün sana karşı üstün gelmeliyim.
Acele etme. Savaş sanatlarında ilerlemek zaman alan bir şey. Talime devam et.
Cao Savaşı bugün 79. kez kazandı. O Yinzang'ın en ünlü savaşçısı. Tebrikler.
Gelecek defa seni yeneceğim.
Tamam. Herkes yerine dönebilir. Hadi.
Kardeş Gao.
Kardeş Gao.
Len? Cin?
Uzun zaman oldu. Yeteneğin daha da gelişmiş.
Cin? Sana bakıyorum da değişmiş gibisin.
Verdiğin dersler için teşekkür ederim. Bugün artık yeni bir sayfa açmalıyım. Aksi halde hala bir meyhanede kendimi acıyarak içiyor olurdum.
Bunu anlamana sevindim. Kardeşlen, sen de buradasın.
Evet, uzun zaman oldu. Kardeş Gao, senin Dalyang'da olduğunu bilmiyordum. Sen Çi devletindensin. Ama sık sık Wei'ye geliyorsun gibi.
Aha, bu defa buraya gelmek için önemli bir sebebim vardı.
Nedir bu kardeş Gao?
Uzun hikaye. Bunu oturup konuşabiliriz.
Tamam.
Son durum nedir?
Her şeyi araştırdık. Saraya sızan suikastçının Wei devletinden olduğunu öğrendik. Büyük Ana Kraliçenin muhafızlarıyla bağlantısı yok. Suikastçının ardında buradan biri varsa eğer bunu göreceğiz efendim.
Lady Lee'nin kılıç gösterisi yapmasını büyük annem istedi. Bu bahaneyle sarayındaki muhafızları kutlamalara getirdi. Beni koruma kisvesi altında Lady Lee'yi öldürmeyi planladı. Her şey ortada. Belli ki bu iyi planlanmış bir tuzak. O muhafızlar şimdi nerede?
Getirilmelerini emrettim. Ama ne var ki Büyük Ana Kraliçe buna izin vermedi.
Ne dedin sen?
Büyük Ana Kraliçe muhafızların sizin emrinizde olmadığı konusunda ısrar ediyor. Sebepsiz sorgulanamazlar dedi.
Ben Büyük Çin kralıyım. Ama büyük annemin sarayına müdahale edemiyorum ha? Öyle olsun. Büyük ana kraliçenin bunu anlamasını sağlayalım. Sarayındaki muhafızlar kimin emrinde gösterelim.
Majesteleri, cüretimi mazur görün. Çin devletimiz veya Chu'ya saldırması için yardım etmişti. Bu her ne kadar büyük bir savaş olmasa da ana kraliçeyi güçlendirecek olursak Chu devleti bunu bize saldırmak için kullanabilir. Wei devletiyle güç birliği yoluna gidebilir. Bu da Çin devleti için kuzeyden ve güneyden saldırı anlamına gelebilir. Bu çok tehlikeli.
Çin devleti Chu'ya yeterince hoşgörülü davranmadı mı? Büyük ana kraliçe kışkırtmaya çalışıyorsa bu bana haremimi temizlemek için fırsat verecektir. Li John,
Emredin.
benimle büyük annemin sarayına gel.
Baş üstüne.
Saygılarımla büyük ana kraliçe.
Resmiyete gerek yok.
Teşekkür ederim ana kraliçem.
Lord Lisi büyük bir danışman. Bugün onu burada Huayang Sarayı'nda görmek benim için gerçekten büyük bir şans.
Çin sarayında herkes Büyük Ana Kraliçenin hareminin en yüksek rütbeli üyesi olduğunu bilir. Ben düşük rütbeliyim ama kraliçenin huzuruna çağrılmaya layık görüldüğüm için gerçekte şanslı olan benim.
İltifat ediyorsun Lord Lisi. İkimiz de Chu devletindeniz. Bugün artık ikimiz de Çin'e hizmet ettiğimize göre birbirimize yardımcı olmalıyız.
Lordum, bu ana kraliçenin Chu'da bulduğu yeşim taşından yapılmış geyik desenli bir kepçe.
Bu çulu zanaatkar ünlü Bivu'nun çalışması değil mi?
Belli ki kaliteden anlıyorsunuz.
Yeşim taşının kalitesi o kadar iyi, rengi o kadar canlı ki sanki her an akacakmış gibi duruyor.
Bu hediye sizin için Lord Lisi.
Oh, benim için mi? Birinden karşılıksız bir şey almak doğru değildir derler. O yüzden bu hediyeyi kabul edemem.
Lord Lisi, bizden çekinmenize gerek yok. O yeşim kepçe ana kraliçenin ve benim size hediyemiz, ne de olsa bundan sonra her zaman birbirimizi kollayacağız. Dileğimiz odur ki Lord Lisi artık bize daha çok göz kulak olur.
Madem öyle, bu yeşim kepçe bana ana kraliçe tarafından verildiği için ben de bu hediyeyi kabul edeceğim. Teşekkür ederim. Ana kraliçem, karşılığında ben de size hediye vermeliyim. Bazı haberler var ki Büyük Ana Kraliçemiz ve Lady Chu Ro duymak ister diye düşünüyorum.
Lord Lisi, Chu halkına özgü açık sözlülüğe sahip bir kişilik. Ben duymak isterim.
Ne yazık ki bu haberlerin bir kısmı pek de iyi haberler değil. Birkaç gün önce bir Wei elçisi majestelerini görmeye geldi. Söylediğine göre Chu'ya saldırmak için Çin devletinden bir ordu istemişler. Böylece Chu'nun işgal ettiği topraklarını geri almayı umuyorlarmış.
Wei elçisi eski defterleri açacak kadar ileri gitti. Onlar Chu'nun ezeli düşmanıdır. Barış imzalamak için o topraklardan vazgeçti. Bugün bunları yapmak doğru mu?
Haklısınız ana kraliçem.
Ne var ki benim bildiğim kadarıyla majesteleri Chu devletine savaş açmak için karar aldı.
Gerçekten doğru mu?
Lord Lisi, majestelerini durdurmanın bir yolu var mı?
Sözümün bir hükmü yok. Bu majestelerinin kararı. Ordu için hareket emri verildi. Çoktan yola çıkmış bile olabilirler. Benim tavsiyem sizin bir an önce Chu Sarayı'yla irtibata geçip en kısa sürede hazırlanmalarını istemeniz olur.
Ana kraliçem, haber şimdi geldi. Majesteleri saray nazırı ve Huben Birliği'ne bağlı askerlerle sarayınıza doğru geliyor. Anladığım kadarıyla saray muhafızlarını tutuklamak için buradalar.
Ne dedin? Majesteleri, hava kararmak üzere. Saray nazırı ve askerlerinizle birlikte neden buradasınız? Sarayımda ne arıyorsunuz?
Buraya sebepsiz gelmedim. Huayang'ın altı muhafızı doğum günü kutlamalarında beni küçük düşürdü. Kargaşaya sebep oldu. Buraya bunun için geldim. Tutuklayın onları!
Baş üstüne!
Durun! Ne cüretle saray muhafızlarımı tutuklamaya kalkarsınız? Ölürüm de buna izin vermem. Önce şunu söyle. Hala bana saygı duyuyor musun? Merak ediyorum. Majesteleri küçük düşürdüğümü düşünüyorsa beni hapse atsın. Hadi bunu yapın.
Büyük anne, muhafızları sorgulamama izin vermeyeceksen, yaşamalarının bir anlamı yok demektir. Huben Birliği!
Emredin!
Kılıç çek!
Baş üstüne!
Majesteleri!
Majesteleri lütfen merhamet edin. Canımızı bağışlayın. Lütfen.
Majesteleri lütfen.
Lütfen merhamet edin.
Sen yaralısın Li. Hekim dinlenmen gerektiğini söyledi. Niye saraydan çıktın?
Majesteleri, cüretim için bağışlayın. O gün bu muhafızlar sadece sizi korumaya çalıştı. Beni kazayla yaraladılar. Lütfen onlara merhamet edin. Canlarını bağışlayın.
Sen affedebilirsin Li. Ama ben topraklarımda bu denli bir dikkatsizliğe izin veremem. Doğum günümde olanların bir kumpas olduğu ortada.
Seni kötü göstermek için beni kullanacak kadar ileri gittiler. Benim en nefret ettiğim şey kullanılmaktır. Bu aşağılık yönteme seyirci kalamam.
Majesteleri, orada dans ederken kılıç birden elime düşünce herkes suikastçı olduğumu sandı. Muhafızlar görevlerini yapmaya çalıştı. Sizi koruyarak sadakatlerini sergiledi. Ama onları öldürmek istiyorsunuz. Bunu yaparsanız eğer, gerçek ne olursa olsun üstü örtülmüş olacak.
Tamam. Huayak muhafızları, beni iyi dinleyin.
Emredin.
Sarayımın kurallarını çiğnediniz. Kargaşa yarattınız. Bunu beni korumak için yaptığınızı göz önüne alarak buradaki görevinize son veriyorum.
Emredersiniz.
Bir bu eksikti. O cadının işini bitirmeyi hedeflerken majestelerinin daha da gözüne girmesine sebep olduk. Belli ki herkese mavi boncuk dağıtıp ana kraliçenin de beğenisini kazanmayı hedefliyor. Saçmalık.
Bunu hiç düşündünüz mü Leydim? Belki de o suikastçının orada olmasını sağlayan Lady Lee'ydi. Saldırmaya kalktığında da onu öldürdü.
İlginç. Bu ihtimali ben neden düşünemedim? Suikastçı artık yok. O yüzden kimse onu işaret edemez. Mükemmel bir hamle bu.
Böylece Lady Lee, majestelerinin ona daha çok güvenmesini sağlamış oldu. İkincisi, ana kraliçenin ona zarar verme çabalarını da boşa çıkardı. Ayrıca saray hizmetkarlarına ve cariyelere ne kadar zeki ve savaş sanatlarında usta olduğunu göstermiş oldu.
Muhtemelen de öyle oldu. Pabucumun gözdesi.
Çin devletinin Chu'yla savaşması için Wei'ye yardım ettiğinden haberiniz vardır.
Pek sayılmaz. Go abi, bildiğin detaylar var mı?
Evet. Çin devleti Chu'ya saldırdı. Wei'nin eski toprağı olan Song bölgesini geri almak için Wei'ye yardım ediyor. Bu maksatla bölgeye 4 birlik gönderdiklerini duydum. Çin devleti başta Chu'yu kolayca bozguna uğratacağını düşünmüştü ama böylesi bir direniş beklemedikleri bir şeydi. İki ordu da çıkmazda. Çin ordusu üstünlük kuramıyor. Eğer böyle sürerse bu Çin'in aleyhine olacaktır. Benim korkum odur ki Chu halkına insaf etmeyeceklerdir.
Anlıyorum. Gao abi, bu savaş uzayacak olursa masum halkın zarar görmesinden korkuyorum. Bu yüzden onlara yardım etmek istiyorsun, öyle değil mi?
Evet.
O halde bu savaşta biz de Jianghu'lu savaşçılar olarak elimizden gelen desteği verelim. Ne dersin Çin?
Evet. Haklısın Len. Bizim gibi savaşçılar düzenli olarak talim yapmak, savaş sanatı becerimizi geliştirmek ve böyle zamanlarda güvenliği ve barışı sağlamakla yükümlüyüz.
Hı hı.
Evet. Tamam. Hadi o zaman. Barış için.
Bugün nasıl hissediyorsun? Umarım daha iyisindir.
Evet, daha iyiyim. Neyse ki o gün majesteleri beni dinledi. Eğer muhafızlar benim yüzümden ölseydi, kendimi asla huzurlu hissetmezdim.
Ölüm sebepleri sen olmazdın. Ama sen onlar yüzünden ölebilirdin. Bana söylediklerin dışında Li John da birçok şey anlattı. Wei devletine Chu saldırısında yardım ettim. Ama saldırılar başarısız oldu. Böylesi önemli bir zamanda ana kraliçeyle karşı karşıya gelsem intikam almak için Chu'yu bize karşı kışkırtacaktı.
Majesteleri, o gün kutlamalarda biri bana tuzak kurdu. Suikastçı gibi gösterdi.
Devam et. Ne demek istiyorsun?
Bu bir taktik. Dikkatinizi dağıtmak isteyen Wei devleti olmalı. Bugünkü dünyada Çin'e kafa tutabilecek tek devlet Chu'dur. Son birkaç yıldır Çin ordusu doğuya ilerledi. Zhao ve Wei'yi fethetti. Chu devleti güneyde yer aldığı için gücünü korudu. Bugün Wei devleti Çin'i Chu'ya kışkırtmak için eski topraklarını alma mazeretini kullanıyor. Bunu da Çin'in dikkatini dağıtmak için yapıyor. Wei kralının Çin devletiyle işbirliği yapması Song topraklarını almak için değil, üstünlük sağlamaya çalıştığı için. İki güçlü devlet karşı karşıya gelirse zayıf düşenler Çin veya Chu olur. Wei devleti değil. Majesteleri, benimki sadece bir tahmin. Mantıksızsa hiç söylemediğimi farz edin.
Hayır. Söylediklerin mantıklı. Buna bu pencereden hiç bakmamıştım. Belki de bununla karmaşık bir mevzuyu çözdün.
Görünüşe göre Çin ordusu batıya doğru yol alıyor. Geri mi çekiliyorlar?
Sanırım öyle görünüyor.
Ama avantajlı durumdalar. Niye geri çekilsinler?
Kral emretmediği sürece önlerinde dipsiz bir uçurum bile olsa Çin ordusu ilerlemekte tereddüt etmezdi. Geri çekilmelerinin bir sebebi olmalı.
Ne olursa olsun kanlı bir çarpışmanın önüne geçilmiş oldu. Bu herkes için iyi bir şey. Kan dökülmeyecek.
Çin ordusu çekildiğine göre bu güzel topraklarda ufak bir gezintiye ne dersiniz?
Evet. Song da buraya uzak değil. Babamın orada bir talim kulübesi var. İsterseniz orada birkaç gün geçirebiliriz. Ne dersiniz?
Song Dağı, üç dağın ortasındadır. Doğusunda Tai Dağı, batısında Hua Dağı yer alır. Orası bin dağ ruhunun toplandığı yerdir. Ruhani bir eğitim için son derece iyi bir yer. Savaşçı Gıni doğru bir seçim yapmış.
Doğusunda Tai Dağı, batısında Hua. Tai Dağı.
Tai Dağı da güzel bir yerdir. Geçmişte krallar tahta çıktıklarında ilk orada ibadet edermiş. Bizim gibi aylak köylülerse nadiren Tai Dağı'nı ziyaret ederler.
Babam da öyle demişti. Üç dağ içinde en çok Tay'dan nefret eder. Özellikle Mayıs'ta. İmparator ve kralların tahta çıkınca Tay'a gitmesini züppece bulurdu.
Savaşçı Gıni farklı biri. Böyle düşünmesi anlaşılır bir durum. Ama Tai Dağı insanın ufkunu genişletecek bir yer. Ruhlar Dağı lakabını hak ediyor.
Tai Dağı solda, Hua Dağı sağda. Bunu nereden hatırlıyorum?
Soldaki Tai Dağı, sağdaki Hua. Güneyi ve kuzeyi dengele, barışı koru.
Demek anlamı buydu.
Hı? Neden bahsediyorsun Çin?
Len, kılıç tekniği rehberi Song Dağı'nda. Ustam oraya gitmemizi istiyor.
Majesteleri ve Lady Lee geliyor.
Müsaadenizle ana kraliçe.
Müsaadenizle ana kraliçe.
Müsaade sizin. Buyurun oturun.
Teşekkür ederim ana kraliçem.
Çay getirin. Lady Lee, senin için getirttiğim Yunmeng mandalinasını tatmalısın.
Teşekkür ederim kraliçem.
Büyük ana kraliçem. Bunu çok önceleri duymuştum. Yunmen mandalinası için son derece sulu derler. Tadınca anladım ki Huabei mandalinası ile kıyaslanamazmış. Huabei mandalinası gerçekten çok sıradan. Kabuğu neyse içi de o sanki. Yunmen mandalinası gibi değil. Dışarıdan güzel görünse de Huabei tatsız, ikisi kıyas kabul etmez. Merak ediyorum, güneyin gelenek ve görenekleriyle benzer mi?
Damak tadınız çok iyi Lady Lee. O kadar ki kuzeyin ve güneyin mandalinalarını kıyaslayacak kadar iyisiniz. Ama ne var ki? Chu'nun Yunnan mandalinası ne kadar kaliteli olsa da bu savaş böyle devam ederse eğer, büyük annemizin devletinde bir daha mandalina hasadı olmaz.
Demek ana kraliçe beni bu sebeple buraya getirdi. Şimdi anlıyorum. Merak etmeyin Lady Shu. 2 gün önce Hedong ve Nanyang'a, oradaki diğer 4 birliğime geri çekilme emri verdim. Bu savaşı hiç olmamış farz edeceğim.
Öyle mi?
Ne güzel. Belli ki majesteleri Chu'yla iyi ilişki istiyor.
Geri çekilme sebebim bu değil. Birkaç gün önce Chu ve Wei orduları için endişe ederken bir şey oldu. Lady Lee bana bir akıl verdi. Chu'yu yok etmek Han ve Wei'yi büyütür. Bu da birliklerimi çekmek için yeterli bir sebepti. Baharın bu ilk günlerinde Çin'de ciddi bir kuraklık yaşanıyor. Beni endişelendiren olası yiyecek sıkıntısıydı. Geri çekilme emrinden sonra Chu devletinin bizimle iyi ilişki kurma adına erzağını bizimle paylaştığını gördüm. Şimdi söyleyin. Bu Li'nin başarısı değil de nedir?
Ah, Lady Lee'nin Çin ordusunun Chu'dan çekilmesini önermesi iyi bir şey. Ama kraliyet cariyesinin devlet işlerine karışması o devlet halkı için felaketle sonuçlanır.
Ana kraliçe hatırlıyordur. Bir keresinde ona söylemiştim. Kraliçe Ruşank gibi bir eşim olsun isterim demiştim.
Hatırlıyorum majesteleri.
Li iç meselede de, savaşta da yetenekli. Bu nedenle onu kraliçem yapmaya karar verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.